Gezecek kapı da kalmadı. Nereye gidiyorsun böyle Didem?
Hastaneye.
Damlacığına geçmiş olsun mı gidiyorsun?
Bana ne Fikret'ten ya? Bebeğimin cinsiyetini öğrenmeye gidiyorum ben.
Geleyim mi seninle?
Git tabii git. Ebenur git.
Gelmesini istediğim kişi çocuğumun cinsiyetini merak etmiyor. O yüzden senden duymasına da gerek yok. Ama yine de sorduğun için teşekkür ederim Eda Nur.
Bir şey diyeceğim. Tek başına gitme, bizim çocuklar bıraksın seni.
Yok.
Aa, ne olur ne olmaz, bebeğin cinsiyetine göre bir yerlere uğraması gerekebilir. O yüzden götüremez Osmanlı Turan'a.
Bak nasıl da tanıyorsun beni.
Tanırım, tanırım.
Kız gerçekten tanıyorsun ha.
Allah'ım ya.
Bu kız nereye gidiyor yine?
Bebeğin cinsiyetini öğrenecekmiş.
Oy erkek olur inşallah.
Ne fark ediyor ya kız erkek?
Ula erkek olursa Halil İbrahim buraya gelir de.
Yani kız olursa küser, buralardan gider mi ya?
Bak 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 laflara bak ya. Kız olursa şöyle olur, erkek olursa böyle olur. Yazık size be. Hala aynı kafalar.
Ya ben o yüzden mi dedim? İlk çocuk olacak diye dedim de.
Ha devamı da gelecek yani.
Vallahi herhalde Esma'dan da gelir 3-5 tane.
Ay ben gerçekten çıldıracağım.
Ben bir şey demiyorum. Kemal diyor ya, sağda solda konuşuyormuş. Bir sürü torun isterim diyormuş.
Sizin işiniz yok mu ya? Ha, Halil İbrahim buraya geleceği yok belli ki. Didem'in de sizi bir yere götürdüğü yok. Gidin restoranda bekleyin. Ha, yani belki bir şeyler duyarsınız oradan buradan da bir işe yararsınız.
Doğru söylüyor, hadi.
Sana demedim, sen nereye koşturuyorsun? Zaten giyinip süslenmişsin, fark etmedim sanma.
Ne yapayım Sema? Burada oturayım böyle Didem mi konuşayım? Ay vallahi usandım ha.
Konuşma konuşma tabii git. Esma oradaysa ona hizmet edersin. Ha, çünkü yarın öbür gün bunlar haklı çıkarsa daha sen ona ebelik yapacaksın değil mi?
Haydi uşaklar.
Hadi görüşürüz abi.
Hadi Sema görüşürüz.
Sakin.
Ay.
Halil İbrahim?
Sizin ne işiniz var burada?
Doktora geldik Didem.
Böyle mi? Hasta da görünmüyorsun aslında.
Hasta değilim zaten. Gelecekle ilgili planlarımız var. O yüzden buradayız.
Bence yanlış bir insanla gelecek planlıyorsun Esma'cığım. Tabii bu Halil İbrahim'se.
Sen ne saçmalıyorsun yine?
Gelecek planlamak için doğru bir insan olmadığını söylüyorum Halil İbrahim. Nedenini öğrenmek ister misin? Oğlun olacak. Ama sen hala başka insanlarla hayaller peşindesin.
Oğlum mu olacak?
Evet. Benim bir oğlum olacakmış. Gayet de sağlıklıymış.
Bu da görüp görebileceğin tek fotoğraf. Bakıp bakıp hasret giderirsin artık.
Yani ne diyeceğimi bilemiyorum.
Belki de hakkıdır. Hadi gidelim.
Halil, hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz kardeşim.
Halil İbrahim, hadi de hastaneye gitti. Haberin var mı?
Var Osman'ım var. Gördüm.
Halil İbrahim.
Edanur, hoş geldin.
Merhaba. İşe tekrar başlayayım dedim.
İyi yapmışsın.
Ne oldu?
Vallahi Osman Didem hastaneye gitti dedi. Halil de gördüm dedi. Yani yine belli ki bir şeyler olmuş.
Edanur, ha git sor da. Belli ki canı sıkkın. Öğren gel bize de söyle.
Ya adam önünüzden yürüyor, geçiyor. Siz sormuyorsunuz. Sonra git Edanur sor.
Tamam Eda, uzatma. Hadi git sor.
Ya Turan niye?
Hadi. Hadi, hadi. Hadi.
Niye ben ki?
Hadi Eda Nur, hadi de.
Of, tamam. Halil İbrahim. Didem'i görmüşsün galiba.
Kahve alabilir miyim Edanur?
Anladım. Konuşmak istemiyorsun. Tamam, kahveni yolluyorum. Mert, Halil İbrahim'e bir kahve yollar mısınız?
Ne dedi?
Kahve istedi.
Ne demek kavaş dedi?
Konuşmak istemiyorum demek Osman. Hah, bak Oğuz geliyor. Belki onunla konuşur.
Ula bize konuşmadığını Ozan niye konuşsun?
Konuşsun da kimle konuşursa konuşsun Osman.
Oğuz.
Hayırdır, sıkıntı mı var?
Bizde bir sıkıntı yok da belli ki içeridekinde var.
Ha.
Ne gibi?
Konu Didem de detay bilmiyoruz tabii.
Ha. Bir de ben bakayım o zaman.
Hadi bak.
Abi kahveni buraya bırakıyorum.
Ne yaptın?
Problem yok. Savcılıkta da söylediğimiz gibi ifade verdi Ayşe. Fikret de hastanede aynılarını söylemiş. Denetimli serbestlikle bıraktılar Ayşe'yi.
İyi.
Sen ne yaptın?
Neyi?
Oğlum benim ben, Oğuz.
Biliyoruz lan kim olduğunu. Oğlum olacakmış.
Güzel kardeş, tebrik ederim.
Hiç etme kardeşim.
Niye oğlum? Ne güzel oğlun oluyor işte.
Didem Hanım onunla evlenmezsem çocuğu nüfusuma kaydettirmeyecekmiş.
Hala orada mısın oğlum sen? Ne bakıyorsun Didem'in dediğine? Çocuk senin çocuğun.
Oğlum ya görmüyor musun ortamı? Bir tarafta Zeynep, bir tarafta Esma ile durumum. Didem'i söylemiyorum bile. Nasıl bir ortama doğacak bu çocuk? Ben nasıl babalık yapacağım?
O ne demek lan? Aslanlar gibi yapacaksın babalarını. Ne demek o? Hiç boşuna oflama kardeş. Bu karma karışık hayatı sen seçtin.
Tabii ben seçtim kardeşim. Çocuk yaşta öksüz kalmayı, 10 yaşında yetim kalmayı ben seçtim zaten.
E tamam kardeş, başka birini çağırayım ona anlat bunları. Hayır yani karşındaki analı babalı büyümüş biri gibi konuşuyorsun da.
Oğlum onu diyorum ya işte ben de. Dünyaya bir çocuk gelmesine sebep oluyorum ben. Doğacağı ortama bak. Akılsız başım.
Akılsız başım demişken bundan sonra aklın başında olsun kardeş, o bize yeter.
Ne diyorsun ya?
Bir çocuk da Esma'dan yapma diyorum.
Oğuz boş boş konuşup benim canımı sıkma ya.
Tamam kardeşim ben gidiyorum. İskender geliyormuş, onunla dolu dolu konuşursun tamam?
Konu neymiş?
Ne bileyim lan ben, yaverin miyim ben senin? Geliyor işte İskender, sorarsın ona. Allah Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.